Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 15 Kasım 30 Kasım aşk hayatına bakıyoruz. Sıradaki burcumuz Kovalar. Biraz geciktiniz bu arada, kusuruma bakmayın. <clears throat> Yani tutulmanın etkisinden midir nedir bilmiyorum. Yaklaşık 2-3 gündür çok şiddetli bir baş ağrım var. O yüzden açılımınızı gerçekleştiremedim arkadaşlar. Bugün biraz daha iyiyim. O yüzden açılımımızı bugün gerçekleştiriyorum. Bakalım sevgili kovaların 15 Kasım 30 Kasım aşk enerjileri neymiş? Kartlar bizlere neler söyleyecek arkadaşlar? Aşka dair neler yaşayabilirsiniz? Var olan aşkınız ya da olmayan aşkınız. Bir aşk gelecek mi gelmeyecek mi? Bu arada kartlarım ters düz olmuş. Kusura bakmayın. Evet, kovaların saygın kadınları bir aşka direniyor arkadaşlar. Yani kariyer olarak kariyer sahibi bir kadından bahsediyor kovada. Bir aşka karşı aslında istediği, fakat bu daha çok da şunu söylüyor. Kovaların diyor saygın kadınları bir ayrılık yaşamışlar. Aslında affetmek istiyorlar fakat bunun için direniyorlar da aynı zamanda diyor. Direnç gösterdikleri çıkıyor çünkü. Bakalım genelde çıkan şeyler neymiş. Evet. Burası tamamen bu yönde. Affedip affetmemekle ilgili çok direndikleri çıkıyor. Buna bakacağım. Bakalım bir affetme söz konusu olacak mı sevgili kovalarda? Evet, enerjisi yüksek arkadaşlar. Ne kadar diyor direnirsen diren, affetme enerjin yüksek. Bir kısım kovalarda da bir özlem çekiliyor. Sevdiği kişiyle bir araya gelmenin özlemini çekiyor. Bununla ilgili de bir karar vereceği çıkmış. Yani muhtemelen aralarında bir yol, bir mesafe gibi bir durum söz konusu. Bir kararla sanki böyle yanına gidecek. Ya da ne bileyim atıyorum onunla beraber yaşayacak. Evet. Geçmişteki bir durumdan dolayı da aslında bir yerde de sıkıntı çekiyor bu. Sanki geçmişte böyle bir karar verebilirmiş de vermemiş. O yüzden bir uzaklık girmiş araya. Burada ayrılık yok ama tamamen mesafeden bahsediyor. Artık bir karar verip o geçmişte yaşamış olduğu, yapmış olduğu durumu tolere edecek aslında bir nevi. Burada öyle çıkıyor.
Bir kısım kovalarda buna bir yedek kart çekmem şart. Bir kısım kovalarda bir yalanla alakalı ilişkide kendini böyle bir kapama var. Kendini aslında böyle, nasıl anlatayım? Çok böyle gurur da var işin içinde. Oo, burada birazcık atraksiyon var arkadaşlar. Şuna tam net <laughs> elime alıp bakmam lazım. Evet. Diyor ki normal şartlarda diyor güzel giden bir ilişkin vardı diyor. Yüksek enerjili hatta bir ilişkin var. Muhtemelen bu da böyle iş yeriyle alakalı, iş yeriyle bağlantılı bir ilişkiden bahsediyor burada arkadaşlar. Ama orada bir şey yalan olmuş. Bir şey ya istenilen gibi gitmemiş ya gerçekten ortada bir yalan var. Ve bunun gururu yapılıyor. Biraz böyle iş yerinde yani iş yeriyle ilgili bir ilişki bu. Daha çok. Yani atıyorum çalıştığın yerin yanında çalışan biridir ya da aynı iş yerinde çalıştığın biridir. Burada biraz bu yalanla alakalı ya da var olan durumun nasıl söyleyeyim böyle negatife dönmesiyle alakalı, hani beklenen bir şeydir, bakışıyorsundur, ediyorsundur ama asla böyle bir şekilde netleşmemiştir ve o ara o bakışlar değişmiştir veya işte acaba ben mi yanlış anladıma dönmüştür ve bunun gururu kibiri yapılıyor kovalar tarafından. Net bir şekilde aslında yükselmesi olabilecek bir şeymiş ama birden olay gurura kibire dönmüş. Orayı çözemedim. Onu siz kendi enerjinize göre yorumlayın. Yazık. Kimi kovalarda da şöyle bir şey var. Diyor ki bunun diyor bir sonu yok, bir sonucu yok. Asla diyor ne olacağı belli değil. Ben diyor ilişkiyle ilgili burada da bir ayrılık söz konusu aslında. Bir şey öğrenilmiş. Öğrenilen şeyle ilgili bir ayrılık. Burada tam anlamıyla da böyle bir birleşmeden sonra ayrılık değil ama. Sanki bunlar da platonik takılıyorlar gibi ya da birbirlerinden haberleri var. Önceden böyle aşıktılar. Sonradan araya bir şey girmiş. Çünkü bir şey öğrenilmiş. Ondan sonra durum birazcık daha böyle sıkıntıya meyletmiş gözüküyor. Halbuki burada öğrenilen şey de size sıkıntı veren şey, yani karşı partnerle alakalı veya işte aklınızdaki kişiyle alakalı size sıkıntı veren, öğrendiğiniz şey her neyse, burada kadının veya erkeğin, yani karşı tarafın, kovanın karşısındaki kişinin aslında herhangi bir suç olmadığını söylüyor. Yani öğrenmiş olduğunuz şeyin aslında birazcık hani tabiri caizse asparagas diyelim biz ona, olabilme ihtimali çok yüksek olduğunu söylüyor. Kovanın olgun kadınları diyor ki ben güven istiyorum. Ciddi güven istiyorum diyor. Sadakat istiyorum. Ve ben diyor senin karşısındaki partnere diyor ki ben seninle ilgili güven konusunda diyor pek emin değilim. Bakalım. Burada ani de bir şey yapacak kovanın kadını, olgun kadını ama Oo, burada tamamen şunu söylüyor. Kovanın olgun kadını emin olmadığı için güveni sarsılmamış ama tam anlamıyla güvenini kazanamamış gözüküyor. Ve kova kadın çok ani bir şekilde deli bir kararla bir yıkım yapacak gözüküyor. Bitirecek ilişkiyi gözüküyor. Sadece burada güvensizlikten kaynaklı bunu yapacak ama karşı taraftan istediği güveni alamadığı için. Bir kısım kovalarda da şöyle bir şey var. Önce şu desteden seçeceğim. Belirsiz olan bir durumun olduğunu ilişkide biraz böyle özgüven ve cesaretin olması gerektiğini ve bunun olmadığını, kovaya bir şeyleri dayatma yoluyla, bir şeyleri böyle zoraki kabullendirme yoluyla bir şeyler yapılmaya çalışıldığını ama bunun kovanın da kaderinde olduğunu, yani bu süreç için bu kadersel bir şey diyor. Yani senin bu sıkıntıya düşmen kadersel bir durum. Ve kovanın zaten burada yeni bir başlangıcı çıkıyor arkadaşlar. Yeni bir başlatma yapacak kova. Yani şu ilişkiden çıkacak. Çünkü burada kova ciddi anlamda çok böyle manipüle edilmiş. Ona bir şeyler dayatılmış. Kova artık sıkılmış, daralmış. Kendinde şu an o cesareti göremese de, yani o özgüveni, o cesareti göremese de ilişkiyi bitirmeye yönelik o korkularından arınıp yeni bir başlangıç yapacağı gözüküyor sevgili kovaların. Evet arkadaşlar, bakalım. Şimdi 15 Kasım, 30 Kasım sevgili kovaların aşk enerjisi neymiş? Daha net, daha belirgin neler çıkabilir, neler olabilir buna bakacağız. Evet. Umarım kartları oraya yanlış koymamışımdır bu arada. Evet arkadaşlar. Bu arada yine hepinize kırgınım. Bak 3 gündür piyasada yokum. Hiç kimse bana yazmadı ki sen neredesin, ne yapıyorsun, öldün mü, kaldın mı, niye Kova burcu gelmedi vesaire gibi hiç kimseden tık yok. Biraz trip yapayım ama, değil mi? Evet. Bu arada gerçi o Oğlak Burcu'na yorum yapmış bir tane arkadaş ama inşallah bunu da dinler. Şöyle bir yorum yapmış, ona çok şaşırdım. Fal mı bakıyor yoksa yaşam koçluğu mu yapıyor anlayamadım gibi bir durum var. Arkadaşlar ben burada hiç kimseye Şöyle yaparsam böyle olur, böyle yaparsan şöyle olur demiyorum. Ben burada bildiğin açılım yapıyorum. Ve kartlar bana ne söylüyorsa ben de sizlere bunları söylüyorum. Ve ben bu işi yaklaşık 20 yıldır yapıyorum. Yeni yaptığım bir şey değil. Evet, YouTube'da yeniyim. Yaklaşık 1,5 ay oldu. Fakat bu işi ben 20 yıldır yapıyorum. O yüzden lütfen rica ediyorum, kimse bana ne yaptığıma dair fikir yürütmesin, benim ne yaptığıma dair. Ben çok iyi biliyorum çünkü ne yaptığımı. Yaşam koçu olsaydım orada yaşam koçu yazardı. O yüzden benim <laughs> asabımı bozmasın bazıları. Cidden çok sinirlendim ona. Yani bazen abuk subuk yorumlar geliyor, okey eyvallah, ama <clears throat> gerçi çok gelmedi. Ama o yorum da ciddi anlamda canımı sıktı yani. Ne alaka, ben yaşam koçluğuyla alakalı ne yapabilirim ki burada yani? Neyse, gelelim konumuza. <clears throat> Sevgili kovaların, kovalarda da evlilik var ha. Bak bir saniye, şimdi buradan çekeyim. Evet. Bir yolda bunların istemiş olduğu resmi kapıyla ilgili çok şanslı oldukları çıkıyor ilişkilerinde. Ama burada bir mesafe var. Yani sanki bu kovalarda ya şu an an itibariyle aranızda, ilişkinizle aranızda bir mesafe var. Bir şekilde bir mesafeden bahsediyor. Ama doğru yere varmak için kendine dön önce diyor. Fakat resmi kapıyla ilgili de oldukça şanslı. Yani bu ilişki, şunu çok net söyleyebilirim. Buradaki senaryo tamamen şu. Sanki böyle kovaların kadınları ya da erkekleri bir evlilikle ilgili karar verecekler. Fakat arada bir mesafe var. Örnek veriyorum. Kız tarafı işte nerede oturuyor? Yani Bursa'da oturuyor da var öyle Bursa'da oturan kovada ha. <laughs> Ama sen üstüne alınma sakın, seni vermeyeceğim. İşte erkek tarafı İstanbul'da oturuyor. Burada kovanın kadını şey düşünüyor. Hani gitsem olur mu olmaz mı, işte düzen değişikliği vesaire gibi. Onu sadece böyle içsel olarak düşüneceği çıkmış. Ama durumunda çok şanslı oldu. Yani bu evliliğinde ciddi anlamda çok şanslı olabilme olasılığını gösteriyor o yukarıdaki kart. Kimilerinde de aile, burada daha çok böyle evliliği anlatıyor. Yani nikahlı kişilerden veya böyle beraber yaşayan kişilerden bahsediyor. Aile bireylerinin gündeminde bir mevzunun olduğunu ve bu mevzunun ilişkiyle ilgili bir ciddi karışıklıklar ve şüphe doğurduğunu söylüyor. Bu aile olma isteğiyle ilgili de olabilir.
Yani evli olmayanlar için, beraber yaşayanlar için bu aile olma isteğiyle alakalı da bir şekilde böyle kafada soru işareti, şüphe ve bundan kaynaklı bir kaos olabilir. Ama evlilerde farklı bir şey. Bu ne acaba? Neyden şüpheleniyorlar bunlardır? Şüphelendikleri şey neyse bu arada şüphelerin üstüne gitsinler diyor. Yani ben o kadar söyleyeyim. Daha çok nikahlı olanlar için geçerli bir durumu. Birazcık o şüphelendiğiniz şeyin üstüne gidin arkadaşlar. Şimdi burada bir yıkımdan bahsediyor. Bir mahkemeden bahsediyor kovalarda. Sanki kovaların bir kısmı böyle boşanmak için uzun süredir düşünüyorlarmış, düşünüyorlarmış ama bir türlü o cesareti kendilerinde bulamıyorlarmış. Ama artık gözlerini karartmışlar ve o kararı verecekler. Çünkü aslında ayrılığın özlemi, yani onunla yani eşlerinden ayrılmak için bunun özlemini çekiyorlar gibi bir durum söz konusu ve o mahkemeye de gidilecek diyor. Yani o istek doğrultusunda istekleri çünkü tamamen o yönde, onu yapacakları söyleniyor. O kimi kovalarda da uyum ciddi anlamda çok güzel gözüküyor ve ilişkideki uyumun çok güzel olmasının yanı sıra parasal da bir güç gelecek. O yani ilişkiye ekstra bir para kaynağı gelecek olarak gözüküyor ve çok da güzel olacağı çıkmış. İlişkiniz çok iyi böyle biraz ama burada bazı konularda biraz ılımlı yaklaşmanız gerektiğini de söylüyor sevgili Kova. Evet, çok uyumlu, çok böyle akıl, mantık uyumu, işte kalp uyumu çok güzel ama birazcık ılımlı davranmanız gerektiğini söylüyor. Şimdi çok güzel giden bir beraberlik, bir ilişkiden bahsediyor burada. Kovaların ciddi anlamda fedakarlık yaptıkları gözüküyor. Ama bunlar beklenmedik bir şekilde, yani partnerden beklenmedik bir şeyle karşı karşıya kalacaklar. Bir olumsuzlukla yüzleşecekleri çıkmış. Bu durumda kovaların bir tık incineceği de gözüküyor. Buna bir kart çekelim bakalım neymiş bu. Of. Şimdi burada bunu iki şekilde yorabilirim. Birincisi bu çok güzel giden şeyde yapılan fedakarlığın karşısında beklenmedik olumsuz bir durumun olduğu ve burada kovanın incineceği söyleniyor ya. Bunlar ya geçici bir şey, yani bu kova evet beklemeyebilir ama Bir şekilde çok sevdiğin birinden hani hiç beklemediğin bir hareketle karşı karşıya kalır ve bunun nasıl incinmesini, ne bileyim böyle psikolojik olarak onun dağınıklığını yaşarsın ya, ya öyle bir şey olacak ya da bu fedakarlığın karşısında kovanın partnerinin aslında başka biriyle bir beraberliği olduğunu öğrenme ihtimali de yüksek şimdi. Yani iki türlü yorumu var. İnşallah siz ilkini alın kendinize. İkincisi olmaz umarım diye düşünüyorum. Bir kısım kovalarda da son olarak şunu söylüyor. Diyor ki belirsizlik var. Çok fazla diyor, isteklerin çok böyle üst level'larda diyor. Beklentin diyor bu ilişkiden çok fazla. Bu beklentini birazcık diyor aşağıya diyor çek. Biraz diyor sıradan düşünmeye çalış. Bir şeyin kaynağını arıyorsan bu bilmediğin ya da üstü örtülü olan şeyin ilişkinde kaynağını arıyorsun. Bunun kaynağını da arama diyor. <laughs> Yani bunun kaynağını arama diyor. Maalesef. Yalnız birazcık böyle artık sıradanlaşman gerektiğini de söylüyor sevgili Kova. Evet arkadaşlar, 15 Kasım 30 Kasım aşk enerjinize baktım. Umarım bir dahaki sefere çok daha güzel şeyler çıkar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.